Dübürük dübürük dübürük. O tfu dübürük, dübürük dübürük dübürük. O tfu dübürük, dübürük dübürük dübürük. Çürüksün çürük, dübürük dübürük dübürük. Karakterden yoksun dübürük, dübürük dübürük dübürük. Şereften yoksun dübürük, dübürük dübürük dübürük. Namustan yoksun dübürük, dübürük dübürük dübürük. O tfu dübürük, dübürük dübürük dübürük. Ahlaktan yoksun dübürük. Şeytana taparsın, kendini insan sanırsın. Tek gözü ruh hastası bir şizofrensin. Kralın gelse kılımı sağdan sola çeviremezsin. Rüzgarım eserse sel olur, fırtına olur. İpini çekersem dünyaya ibret olur. Aklını başına al Londra dübürü. Bu dünya böyle geldi, böyle gitmez, senin sonun olur. Hiç kimse sana katılmak zorunda değil. Bu dünyada din var, insan var, namus var, şeref var. Hiç kimse ve hayatı senin oyuncağın değil. Hiç kimse sen gibi yalancı değil, hırsız değil. Herkesin bir yaşam hakkı var. Allah var yukarıda, Allah var. Demokrasi var. Herkes sen gibi blöf değil. Herkes sen gibi yalandan kral değil. İşte karşında gerçek kral. 20 yıldır nedir sendeki bu hal? Nedir bu kıskançlık, bu hırsızlık? Aklını başına al dübürük dübürük. Bana dersin siyah inci. Biliyorum her yerde benim birinci. Kısrak gibi sana gelmem ama kıvır kıvır saçlarımı, kıvır kıvır kıllarımı sana sevdiririm. Dü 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 dübü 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 dübrük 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 dübrük. Çürüksün çürük. Dü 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 dübü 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 dübrük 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 dübrük. Kafadan kırıksın kırık. Dü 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 dübü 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 dübrük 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 dübrük. Çürüksün çürük. Dü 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 dübü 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 dübrük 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 dübrük. Kafadan kırıksın kırık. Kafadan kırıksın kırık. Dübürük. O tfu dübürük.